Hepinize merhaba tatlışlarım. Yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bir gün ara verdik. Bunu da Instagram'dan yayınlayabildim. Topluluktan paylaşamadım. Kusura bakmayın. Çünkü çok işlerim vardı. Çok geç aklıma geldi böyle bir şey paylaşmak. Sınavlarınız var diye. Yani kiminin varmış, kiminin yokmuş. Gerçi sistem de çok değişikmiş galiba. Ee, Ocak sonrasında sınavı olanlar da varmış öğrendiğim kadarıyla. Ben de dedim ki hazır özleyenler de varken son videomun altına yazanlar olmuş. Perşembe günkü videoyu aksatmayayım. Ve bugünkü yemeğimiz tantuni. Burada bir tavuk tantuni var. Et, e, ekmek arası. Burada biber var. Biberi koymamıza gerek yok. Burada da benim en sevdiğim şey. Bunu ben evde kendim de yapıyorum. Şahane oluyor. Burada da et. Bu böyle. Yani bunu yedikten sonra buna sıra gelmeyecektir ama olsun. <laughs> Yine de dursun. Hemen tadına bakacağım. Eskişehir'de bir tek buranın yaptığını beğendim. Birçok yerde yedim. Ama ı-ı. Yapamıyorlar gerçekten. İçinde peçete var mı diye baktım ya, peçete de koymamışlar. Neyse. Az önce bir tanesi Mislina'ya verdim. Mislina da ah, özlemişim falan diye iç geçirdi. <laughs> Çatal var güya ama elimle yemeğe daha çok hoşuma gitti nedense. Bugünkü konuya girmeden cumartesi günü diyetimin nasıl gittiğiyle alakalı, nasıl gelişmeler olduğuyla alakalı, nasıl yollar kat edebilmiş miyimle alakalı bir video yaptım. Hatta geçen hafta yaptım ama yayınlayamadım. Bu sınav mınav dediniz ya, hani izlenmeler de ciddi anlamda düştü. Dedim ki cumartesi günü yayınlayayım. Ayrıca birçoğunuzdan çok tatlı yorumlar alıyorum. Abla bayağı zayıflamışsın, abla çok belli falan şeklinde. Hepinize ayrıca teşekkür ederim. Yalnız kendi kendime nazar ettim. Son iki gündür, dün hariç, dün düzelttim kendimi de. İki gün üst üste binge eating yaptım. Evet, sonrasında çok pişman oldum ama dayanamadım. <laughs> Dayanamadım. Hatta ne oldu biliyor musunuz? Biraz dedim cipsten cips alayım. Cipsin yanında bir de sevdiğim çerezlerden alayım. Ay onun yanında da pasta alayım. Onun yanında da tatlı alayım falan dedim. Bari yiyorken hepsini yiyeyim, bir daha yemeyeyim dedim. <laughs> Bende de böyle oluyor. Biraz ucundan yediysem o gün benim için çöp olduğu için bari tamamen çöpleştireyim de dedim. Sonra yemeyeyim. Artık dün kendimi düzelttim. Tekrar bugün de öyle. Tekrar eski düzenime döndüm. Arada böyle krizler geliyor. Siz de bu krizleri yaşayanlardan mısınız? Ben öyle.
Bugünlerde dışarıdayken insanların gündemi tamamen korona. Koronada biliyorsunuz önlemler biraz daha sıkılaştırıldı. altmış beş yaş üstünün dışarı çıkma saatleri sınırlandı ve açık alanlarda sigara içmek yasaklandı. Buna en çok sevinenlerden biri de benim. Sigara içenler yasta yalnız. Çünkü zamanında özellikle benim yaşlarımda olanlar beni daha iyi anlar diye düşünüyorum. Öyle bir dönemden geçtik ki zamanda sigara içmeyen insan yoktu neredeyse. Sigara da zaten bu dönemki kadar pahalı da değildi. Herkes kolayca ulaşabiliyordu. Yolculuklarda, otobüslerde, dolmuşlarda da içiliyordu. Ben hayal meyal hatırlıyorum. Rahatsız olduğumu hatırlıyorum. Gözümde bir sahne var ama e, çok da sürmedi. Oraya yasaklar getirildi daha sonra, şükürler olsun. İçmeyenler açısından. Nasıl bir dönemden geçtik biliyor musunuz? Bilmeyenler için, tatlışlarıma, miniş tatlışlarım için söylüyorum. Eve misafir gelirdi. Annem, babam, arkadaşları. Biz de böyle aynı salonda oynardık. Salonun uç kısmında oynardık. Onlar arka tarafında otururdu falan. Meyveler, yemekler, kahveler derken ciddi anlamda da sigara tüketirlerdi. Ve duman altı olurdu. Göz gözü görmezdi. Hatta... Hatta sizde de yaparlar mıydı bilmiyorum. Bizde böyle tepsilerde, şöyle küçük tepsilerde üzerine dantel konulur. <laughs> Ve böyle e, dönemin en pahalı sigaraları böyle dizilir. Böyle bir de açılır, tek tek de dizilir. Paket de konulur. Ayıp. Paket koymazsan ayıp. Sonra misafire çikolata şeker ikram eder gibi sürekli sigara ikram ederlerdi. En sonda orta sehpaya koyarlardı. Rahat rahat misafir gelsin, rahat rahat sigara içsin, rahat rahat ortamın havasını mahvetsin diye ellerinden geleni yaparlardı. Evde çocuk mu var, yaşlı mı var? Hiç kimsenin umurunda olmazdı. Annemin günleri de çok fenaydı. En son kahve faslında herkes sigarasını içerdi. Sonra tekrar içlerinden bir tanesinin sigara içesi gelirdi ve herkesi zorla sigara içirirdi. Eşlik etsinmiş, öyle daha iyi oluyormuş. Babam günde iki paket sigara içerdi. Annem de keza öyle.
Ben de kendim bildiğim bileli bronşitle, astımla uğraşırdım. Çok ciddi anlamda hastalanırdım. Hatta ben Eskişehir'e geldim. Geldiğim sene iki defa hastanelik oldum. Ondan sonra da bir daha hiç yaşamadım bu tarz bir hastalık çok şükür. Ama e, ömrüm boyunca beni çok zorlayan bir hastalık olmuştu. İsmi de sonradan konuldu. Hep bronşit diyorlardı. E, çok mu sigara içiyorsun? Sigarayı bırakmalısın.
Sigarayı acilen bırakman gerek.
Hep bu tarz şeylere maruz kaldım ki ben hayatımda hiç sigara içmedim. Daha sonra adı kondu, öksürüğü tetikleyen astım dendi de o zaman da böyle bir hastalığım olmasına rağmen benim yanımda hiçbir şekilde umursamadan fosur fosur sigara içiyorlardı. Sanırım, sanırım bunlardan kaynaklı. O kadar çok maruz kaldık ki ben hiç sevmiyorum sigarayı. Kokusunu da sevmiyorum, tadı da sevmiyorum. Hiçbir şekilde bana çekici gelmiyor. Anneciğim, kuzum benim. Heh. Yer misin? Hı? Neyin kokusunu aldın acaba? Al bal. Bu benim bal kuzum. Annem evde yokken küçükken şey yaptığımı biliyorum. Annemin sigaralarıyla oyun oynardım ama tamamen böyle parçalama oyunu. Artık nasıl bir bilinçaltına sahipsem. Sigara içeyim, aman ben de büyüdüm, ergenliğe girdim, arkadaşlarımla sigara içeyim, ailemden saklayayım, gizleyeyim ya da tek tek sigaralar satılırdı alayım. Hiç böyle bir hevesim olmadı. Hı. Bir de benim arkadaş çevremde de içen yoktu. Muhtemelen onun da etkisi var. Sigarayı böyle hiç büyüdüm beni göstermek için kullanmadım. Sonra ben lise ikideyken babam bir anji olmak durumunda kaldı. Anjidan sonra doktor dedi ki sigarayı bırakmalısın. Her doktorun dediği gibi. Ve babam o zaman <laughs> korkusundan günde iki paket sigara içen adam tak diye kesti ama tak diye. Öyle olunca annem de ona ayak uydurdu ve sigara tamamen hayatlarından çıktı. Kardeşim de o dönemlerde doğmuştu zaten. Kardeşim de hiç sigaraya maruz kalmadan büyüdü. O da benim gibi hiç sigara içmiyor. Ve sevmiyor da aynı zamanda. Ama kardeşim bugünlerde bu konudan çok muzdarip. Çünkü annemle babam geçen sene itibariyle sigara içmeye tekrar başladı. Çok lazımmış gibi. Bir de tabii ki eski alışkanlıklarıyla salonun ortasında.
İçmeyen için o kadar rahatsız edici bir şey ki. Kokusu her yere siniyor. Koltuğa siniyor, perdeye siniyor, üstüne siniyor, tenine siniyor, saçına siniyor. En rahatsız olduğum şeylerden biri de norm koronadan önce normal süreçlerde e, bir yere gittiğinde eğlenmeye, kapalı bir mekan oluyor haliyle. Müzik var, çok güzel, eğleniyorsun. E herkes sigara içiyor. Küçücük alan, kapalı ve herkesin sigara içtiğini düşünsenize, duman altı, göz gözü görmüyor. Artık şuraları benim ciddi anlamda yanıyordu ve çok kısa sürede orayı terk ediyordum. Hatta diyordum ki ne olur bir şey olsun da <laughs> sigara içemesinler. <laughs> Eğlenirken de içmesinler canım, dans ederken ellerinde sigara, o kadar saçma ki. Ben normalde arkadaşlarımla görüştüğümde masada bir kişi bile içse dumanı nedense hep beni buluyor. Rüzgar bana getiriyor. Masada böyle dört dönüyorum duman bana gelmesin diye. Çünkü direkt gelince daha rahatsız oluyorum. Onun dışında üç dört kişi bir anda içiyorsa zaten oturamıyorum o masada, bayağı boğuyor. Genzim yanıyor, boğazım yanıyor, burnum yanıyor. Artı bir de en sinir olduğum şeylerden biri de yolda yürüyorum. Önümde adamın biri var. Genelde adam oluyor. Hani kadınlar çok da öyle yolda yürürken içmiyor, duruyorlar falan ama genelde adam oluyor bunlar. Adamın biri var, sigara içiyor. Sigarayı üflüyor böyle. Yürüyor ama. Ben de arkadayım. Direkt benim suratıma o duman böyle puf diye vuruyor. Deli oluyorum, sinir oluyorum. <laughs> Bence sigara içenlerin yolda yürürken de sigara içmemesi gerekiyor. Böyle bir alan olacak onlara böyle birebir. Duracaklar orada, orada içecekler sigaralarını. Şu an sigara içenler bana çok kızıyordur. Sen ne yapıyorsan iç, içersen iç ama içmeyin, rahatsız etme hakkın yok. Ciddi anlamda rahatsızlık veriyor. Ben evimde bile misafir geldiğinde mutfağı gösteriyorum içecekse illa. Anneciğim. Ya da dışarıda, bahçede içiyor. Hatta öyle e, titizleniyorum ki Melih burada çok içmeye kalkıyor ve Melih de o kadar üst üste yakıyor ki sigara hep kül tablasında yanıyor şekilde. Deli ediyor beni. Yavru kedilerim rahatsız olur bahanesiyle onların yanında bile içirmiyorum. Bırak ki çocuğun yanında içirmeyi. Zamanında bize yavru kedi kadar bile değer vermediler ya. Dikkat etmediler. Nitekim bu yasaklardan çok memnun oldum. Doğru düzgün dışarı çıktığımda yok da genel olarak keşke daha da sınırlandırılsa. Hatta Japonya'da mıydı? Sanırım Japonya'daydı. Kore'de de var mı hatırlayamadım da. Geçmiş zaman önceden izlemiştim. Böyle saçma sapan böyle tuvalete benzer portatif bir yerleri var. Ve sen orada sadece sigara içmek zorundasın. Dış, dışarıda bile, açık havada bile. Yani bu ayakta aynı zamanda. Böyle saçma sapan bir yer. Gerçekten de kötü görünen bir yerdi. Dedim ki <laughs> müstahak.
<laughs> Ya bu bağımlılığı hiç içmediğim için anlayamıyorum açıkçası. Hani keyif vermiyor, kafası yok. Aynı zamanda pahalı hele ki şu dönemde. Ee, iğrenç kokuyor, ağzının leş gibi kokmasına sebep oluyor, dişlerine zarar veriyor, cildine zarar veriyor. Onun dışında organlarını mahvediyor. Bazen hani hep diyorsun ya, hep diyorsunuz ya cilt bakım rutininde neler kullanıyorsun, ne yapıyorsun? Aslında bunun en büyük etkisi sigara hiç kullanmamış olmak. En büyük etkisi bu. Dişlerimde de öyle. Dişine ne yapıyorsun, dişine ne kullanıyorsun? Sigara kullanmıyorum aslında. <laughs> En büyük etki bu. Hayatıma da mesela sigarayı çok içen bir insanı alamam. Sigara çok içen bir insanla böyle ağız ağıza böyle kafa kafaya verip sohbet edemem. Çünkü kokuyor abi, kokuyor. Bir de düşün o insanla öpüşeceksin filan. Zaten çiftlerden biri içiyor, biri içmiyorsa, hele ki içen kişi de çok içiyorsa ciddi anlamda bir problem. Yani ben bunu problem haline getirebilirim. Çok hem de. Yani yaklaşmam, yüzüme doğru konuşmasına izin vermem, çok terslerim, yaparım yani. Normalde bunu eşime, dostuma, yakınıma yapıyorum. Belli ediyorum ya rahatsız olduğumu. Bir de nefeslerini vere vere konuşanlar var ya böyle üf. Şimdi de bakayım. Bunların da ekmeklerin kenarlarında çok ekmek oluyor. O yüzden lavaşları yemek daha güzel oluyor. Burada mesela bayağı buraya kadar ekmek. Ve sigara kullanmadığım için nargile de hiç içmedim. Bir de nargilenin bir kültürü var ya, onlarla uzaktan yakından alakam yok. O yüzden nargile de hiç ne merak ettim, ne içtim, nasıldır tadı bilmiyorum bile. Nargileyle de ilgilenmiyorum, nargileci tipli olanlarla da. Sigaranın her şeyi bana zarar. Kendi sağlığıma zarar. Kokusu keyfime zarar. Başkasının içmesi iş için zarar. İş için nasıl zarar? İş yerlerinde biliyorsun sigara içilebilir alan yapmak zorundasın. Bu alanın her zaman kurallarını değiştiriyorlar. Sabit bir kural yapmıyorlar. Sen dünya kadar yatırım yapıyorsun tentene, işte pencerelerine. Ondan sonra tak diye diyorlar ki bu uygun değil, yürürlüğe göre bunu değiştirmen lazım diyorlar. Seni dünya kadar borcun altına tekrar sokuyorlar. O yüzden ben sigaranın hiçbir faydasını görmedim şu hayatta. Sigara başlamaya heves edilecek bir şey değil. Büyümenizin de kanıtı değil. Bu bir kamu spotu videosu gibi oldu ama dilerim ilerleyen zamanlarda çok daha güzel, çok daha katı önlemler alırlar. E, tabii bizim ülkenin önlemden anladığı <laughs> sigaranın parasını arttırmak da arttırmak, arttırmak da arttırmak. <laughs> Bu şekilde değil de bir bilinç oluşturmak lazım.
Neyse. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu da fazla geldi. Tahmin edersiniz ki. Umarım keyif almışsınızdır. Birazcık böyle anılarımdan, birazcık böyle dertlerimden bahsedeyim istedim. Dediğim gibi cumartesi günkü videoyu aman kaçırmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aynı zamanda beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.